Melek Anne'nin mutfağına, kanalına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün harika bir tarif veriyorum. Ee, şiş köfte yapıyorum. Arkadaşlar e, köftemin içinde dört yüz gram kıyma, bir tane rendelenmiş soğan, e, iki yemek kaşığı galeta unu, baharatlar, bir tane yumurta var arkadaşlar. Onları daha önce yoğurup buzdolabında dinlenmiş, dinlendirmiştim. Orasını çekemedim. Normal bildiğimiz anne köftesi. Güzelce şöyle şişlerime batırıyorum. Elimle de sıkı sıkı bastırıyorum ki köftelerim şişimden ayrılmasın diye. Şişinizde yoksa normal anne köftesi gibi yapıp fırında da öyle pişirebilirsiniz arkadaşlar. Benim şişlerim olduğu için biraz farklı bir tarif olsun istedim. Evet, şöyle elime mandalina büyüklüğünde köftelerimi alıyorum. Güzelce elimde önce bir düzeltiyorum. Sonra şiş köfteme güzelce böyle bastıra bastıra diziyorum arkadaşlar. Söylediğimiz gibi kıyma, soğan, ekmek, yumurta, baharatlar var köftemizin içinde. Pardon, bir tatlı kaşığı da karbonat var arkadaşlar. Lütfen karbonatı köftelerinizde deneyin. Harika kabarıyor, daha da lezzetli oluyor. Onu da size söylemek istiyorum. Ben yıllardır bir tatlı kaşığın ucuyla da olsa böyle bir karbonat eklerim arkadaşlar köftelerime. Daha sıkı oluyor, daha güzel oluyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık oluyor. Evet, artık yavaş yavaş şişlerimizi diziyoruz arkadaşlar. Bitiriyorum. Parmaklarınızın ucuyla şöyle hafif bir bastırın. Biraz şekil verelim düşmemesi için e, köftelerimizin. Şöyle hafif bastırıyorum. Güzelce ne tepsime dizdim. Burada arkadaşlar üç dört tane taze patatesim vardı. Kabuklarını soymadım ben. Elimle iyice bak böyle iyice ofaladım, temizledim. Ee, videoda da gözükür. Ee, bayağı bir elimde yıkarken soyuldu. Patateslerimi güzelce dilimliyorum. Bir yemek kaşığı mısır unu, iki üç yemek kaşığı sıvı yağ, karabiber, kırmızı biber, kekik, çok az da zerdeçal ekledim arkadaşlar. Öyle bir sos hazırladım. Bir tane de soğanımı şöyle dörde böldüm. Güzelce soslarımla birlikte patateslerimi, soğanlarımı güzelce elimle karıştırıyorum. Zerdeçalı mutlaka evinizde varsa kullanın. Çok da faydalı. Ben çok kullanırım arkadaşlar. Mısır unu da biraz çıtırlık versin diye, mısır unu gevreklik yapıyor diye onu da kattım. Onu da deneyebilirsiniz. Umarım buraya kadar beni dinlediniz, izlediniz. Dinlediyseniz, izlediyseniz lütfen kanalımıza beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Kanalımıza üye olmak ücretsizdir arkadaşlar. Evet, güzelce patateslerimi güzel dizdim.
Şöyle tepsimin kenarına sıkı bir şekilde diziyorum. Bir tane büyük boy domatesimi de rendel, doğruyorum. Onları da şöyle güzel dörde böldüm arkadaşlar. Birkaç tane de Charleston biberim vardı. Onları doğradım. Bir tane de acı kapya biberim vardı. Onu da böyle ortadan ikiye böldüm. Güzel köftelerimin arasına diziyorum. Kalan yağlı sosumu da güzelce köftelerimin ve sebzelerimin üzerine şöyle hafif bir elimle sürüyorum arkadaşlar. Fırında alt üst ayarı yaptım, ısıttım. iki yüz derecede e, alt üst pişene kadar pişirin arkadaşlar. Mükemmel, harika bir çöp şişi oldu, köfte oldu. Bakın şu güzelliğe. Umarım siz de yaparsınız, denersiniz. Yanına ben pancar salatası ve yoğurtlu pancar salatası yapmıştım. Nohutlu da pilav yapmıştım. Öyle servis yaptım. Herkese iyi günler arkadaşlar.